Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'un sevgilisi Natali Yarcan'dan yeni görüntüler geldi. Nataliyarcan fotoğrafını Instagram hesabından paylaştı. Sosyal medyada gündem olan fotoğrafları sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Birce Akalay'ın ve İbrahim Çelikkol'un hakkında yeni fotoğrafları ve haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.